Önderliğin tabii ki müdahalesi belli bir çatışmanın olgunlaşması sürecinin ardından gelişiyor. Bunu anlıyoruz yani hem bu röportajda hem haberden de böyle anlaşılıyor. Gerçeklik aslında şöyle. Çatışan tarafların ellerindeki kullandıkları silahlara bakalım. Özellikle Şam'ın kullandığı silahlara, Şam'a yakın kaynakların kullandığı silahlara bakalım. Onun tekelindeki güçlerin kullandığı silahlar. Bir kısmı Suudi Arabistan yapımı, bir kısmı Türkiye yapımı, bir kısmı da son işte dün biraz daha açığa çıktı, Ürdün yapımı silahlar.
Evet.
Şimdi Arap milliyetçiliğine dikkat etmek gerekir. Arap milliyetçiliği bu dönemde kendisine başka bir yol arama derdine girmiş vaziyette. Bunu da Şam üzerinden yapacak. Biliyorsun Arap coğrafyasında bir karar alma, bir ideolojinin açığa çıkması üç merkeze dayanıyor. Bağdat, Şam, Kahire. Bu üç merkezden birinde mutlaka bir şey çıkar. Zaten eski Baas'ın oluşması da, işte Osmanlı'nın yıkılma süreçlerindeki ayrışmalar da hep aynı üç merkezden çıkmıştı. Bu üç merkez yine bugün harekete geçmiş durumda. Ben de
Suudi Arabistan'ı da buna dahil etmek lazım.
tabii ki Suudi Arabistan Selefilerin akıl hocası olarak şimdi tetikleyici pozisyonunda.
Evet.
İki gün önce Suudi Arabistan'la Şam hükümeti arasında anlaşma yapıldı. Deniliyor ki Suudi Arabistan tüm telekom işlemlerini Suriye'dekini kendisi yapacak.
Kendi tek eline alacak yani.
Kendi tek eline alacak. Tüm havaalanları Suriye'de bir havayolu şirketi kuracak. Tüm havaalanlarının işletimini kendisi kullanacak, kendisi yapacak ve Halep'in imarında da Türkiye yüklenici firma olacak ama Katar ve Suudi Arabistan birinci derecede bu işin başı olacak. Şimdi taşeron olacak.
Taşeron yani Türkiye aslında yükleyici, kibarlaştırılmış hali.
Türkiye'nin görevi taşeron olacak. Aynen taşeron olacak. Şimdi burada ortaya çıkan şöyle bir tablo var. Çatışma esnasında açığa çıktı bu tablo. Sipan Hamo da söylüyor. İnsan dikkatle dinlemeli tabii. Bir çatışma beklentisi vardı. KSD işte KSD olarak savaşa girecek. Belki de o gelen güçleri ezecekti yani. Bu açık bir şey. Ama şöyle bir durum açığa çıkacaktı. Artık 100 yıllık bir Kürt-Arap düşmanlığı başlamış olacaktı.
Onun tohumunu ekmiş olacaklardı.
Tohumu ekilmiş olacaktı. Nasıl? Derezor'da savaşabilirdi KSD. Rakka'da da savaşabilirdi. Tel Hafır'da ilk 2 gün, 3 gün, 5 gün saldırıldığında nasıl bir cevap aldıklarını kendileri biliyor. İdlib'e cenaze üzerine cenaze gidiyordu.
Bir tercih yapmışlar. Kendileri de bunu söylediler. Bir tercih yapmışlar. Tercih ne? Kürt-Arap savaşı çıkmasın. İşin içerisine kan girmesin. Ha biraz kan girdi tabii. Kürtlerin onun için yüreği ferah değil şimdi. Rahat da değil. Herkes de rahatsız. Rahatsızlıkta da haklılar yani. Kürtler haklılar bu yönde. Çünkü bir geri çekilme, bir anlaşma, bir görüşme esnasında bu güçler Kürtlere saldırdı. Kürt güçlerine saldırdı. KSD'ye saldırdı. Şimdi KSD'nin içerisindeki yüzlerce Arap savaşçı şehit düştüler.
Hala da varlar yani, onu da belirtmek lazım.
Hala da varlar ve şehit düştüler. Hala da şimdi YPG, YPJ oldu. Oraya geldiler ama hala varlar. Hala o ısrarı sürdürüyorlar. Birlikte yaşayabiliriz, birlikte çalışabiliriz. Bunun karşısında duran kim? Ahmet Şara'nın babası biliyorsunuz çok bir referans gösterildi bu süreçte.
Nasırcı Baba.
Kendisi sekülerdir. Seküler olmak bir maharet değil yani. Bu dünya artık bunu biliyor. Türkiye'deki ırkçıların çoğu da sekülerdir. Artık Türkiye'deki ırkçılar sekülerdir. O da sekülerdir. Verdiği röportajda diyor ki Şam hükümetine tavsiyem Kürtlerle mücadeleyi bırakmayın. Savaşı sürdürün demeye çalışıyor. İşte Arap milliyetçiliğinin işte hortladığı, zıpladığı, savaş çıkartmaya, kan döktürmeye çalıştığı nokta burası. Şimdi etnik temizlik yapabileceklerini düşündükleri için bunu söylüyorlar. Mesela orada. Şimdi önderliğin bu sürece müdahalesi dedik ki hani çatışmalar yoğunlaştıktan sonra açığa çıktı. Gerçeklik şu ki önderlik Türk devletine tavsiyede bulunuyor. Diyor ki bu savaşa kışkırtıcı olarak dahil olma. Neden? Bu sosyal medyada da birçok yayın kuruluşunda da dile getiriliyor. Kürtlerde bir duygusal kırılma var. Türk devletine karşı bu var tabii ki. Neden? Türk devleti şunu söyleyebilirdi. Biz bir çözüm süreci tartışması içerisindeyiz. Biz Cumhuriyet'in şeklinin biraz değiştirilmesi konusunda demokratikleştirmeye doğru gidişte bir tartışma sürecindeyiz. Bu süreç sınırın öbür tarafındaki Kürtlere yapılan bu saldırı bütün bunları engeller. Gerçekten de engellemiştir. Şimdi duygusal olarak Kürtler şunu söylüyorlar. Bu diyalog süreci nerede? Hangi noktada duruyor? Hangi noktada? Şimdi Türk devletinin etkili olduğu Şam üzerinde etkisini kullanmasının ve senin yaptığın bu yanlıştır demesi gerekirken Türk devletinden gelen açıklamalar hala üst perdeden üst perdeden konuşma şeklinde. Yani Arap milliyetçiliği, Türk milliyetçiliği ile omuz omuza vermiş.
Kendine Kürt milliyetçisiyim diyenlerin teşneliğinde bir halklar savaşı çıkartmaya gayret gösteriyor. İşte bu çatışma ortamının yaratılmaması için bence de Sipan Hamo'nun açıklamasına bence en vurgulu, en doğru, en dikkat edilmesi gereken nokta. Burada 100 yıllık bir kan davası başlayabilirdi. Şimdi bunu dibe indirmeye çalışan bir yönetim de görüyoruz Şam'da. Şimdi Kobani'ye ziyarete gelen Halep Vali Yardımcısının konuşmasını hepimiz dinledik. Bilmiyorum, izleyiciler de dinlemiştir. Ağzından Aynel Arap çıkmadı. Kobani, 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 sürekli Kobani dedi. Niye? Orası Kürt kanıyla Kobani oldu artık.
Evet.
Orası bir simgedir, temsildir. Yine Şam heyetinin Haseke ziyareti ardından yaptığı açıklamada, o görevlinin yaptığı açıklamada işte soruluyor, işte bizim savaşçılarımız işte bu parmağını kaldırarak işaret yaparken onlar zafer işareti yaptı. Ne diyorsunuz?
Açıklaması vardı. Ha.
O da diyor ki aslında biz Suriye bu parmağımızı kaldırarak işte Suriye birdir diyoruz. Onlar da diyor ki Suriye iki halk olarak zafer kazanmıştır.
Evet.
Yani yumuşatmaya çalışılan bir pozisyon var. Ha tehlike geçmiş mi? Hayır, tehlike şimdi çok daha canlı, çok daha kuvvetlidir. Ama dinamiklere dediğim gibi doğru bakmak lazım. Arap milliyetçiliği ve Arap milliyetçiliğinin biliyorsunuz Türk milliyetçiliğinin de kökeni İsrail'dir, Yahudilerdir. Akıl hocalar da onlardır. Şimdi palazlandırılıyor. Birçok sosyal medya aracılığıyla bazı tartışmalar yürütülüyor. Hani deniliyor ya, Kürtler bağımsız devlet istemedi de ondan şöyle oldu da böyle oldu. İşte İsrail bize yardım edecekti de böyle oldu, şöyle oldu. Yani sanki birileri gelmiş Kürtlere yardım etme teklifinde bulunmuş. İşte aha işte Dürziler ortadadır. Şam Dürzilerin bulunduğu bölgeye saldırdığında İsrail'i de Amerika'sı da bilmem nesi de hepsi geldi o bölgeyi bombaladı. Dediler ki Şam'a giremezsin. Şam'a dedi ki hatta ceza olarak sen Golan'ı vereceksin. Bütün o haritadan çıkarttılar.
Aldı da.
Suriye, Şam,
Güney kırsalı.
Şara, Golan'ı teslim etti. Teslim etti. Artık dedi İsrail toprağıdır. Teşekkür ediyoruz. Elimizi yıkıyoruz, geri çekiyoruz. Çatışmayacağız sizde. Şimdi karşısındaki güçle, yani Müslüman olmayan, Müslümanların Siyonizmle şey yaptıkları, tanıttıkları bir güçle anlaşma yaptı. Dedi sana saldırmayacağım, sana karşı hiçbir şey yap. Ama dönüp kuzeye bakıp Halep'e, Haseke'ye, Kamışlı'ya, Kobani'ye saldırmak işte bu milliyetçi ikiyüzlülüğün en süzülmüş tarifi haline geldi. Bence çok ciddi bir tarif. Bundan Türk devleti dersler çıkartmalı yani.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Cumhuriyet kurulurken konuştuğu söz neydi? Yine Şara'nın babasından örnek vereceğim. Diyor ki bizim milliyetçiliğimiz diyor ırksal bir milliyetçilik değildir, kültüreldir. Türk milliyetçilerin bir kısmı da ne diyorlar? Büyük kısmı da ne diyorlar? Kürt konusu tartışıldığında diyorlar ki Türklük tanımı ırksal bir tanım değil ki. Diyor ki kültürel bir tanımdır. Ne kültürel tanımı? Ne Şara'nın babasının milliyetçiliği?
Biraz da ümmetçiliğe bağlıyorlar onu.
Tabii ki şey yaparak, yumuşatarak nasıl asimile ederiz, nasıl eritebiliriz? Kürt inkarı o açıdan şimdi bu anlaşmayla birlikte Şam'la yapılan, KSD'nin yapmış olduğu ya da özerk yönetimi yapmış olduğu, KSD'de demeyelim, özerk yönetimin yapmış olduğu bu anlaşma aslında Kürt varlığının biraz tanımlanmasıdır, tanınmasıdır. Bu açıdan Kürt halkı bu işten zararlı çıkmadı. Ha, ben Mazlum Abdi'nin son röportajını da iyi de dikkatlice dinledim. O da diyordu beklentilerimiz farklıydı ama sonuçlar böyle oldu. Bizim de içimize siniyor mu? Hayır, sinmiyor. Ama ne yapalım? Hayat böyle bir şeydir. Teori ile pratik arasında bir uçurum vardır.
Her zaman olur o.
Her zaman vardır. Bu uçurum nasıl kapatılacak ona bakmak gerekir.